Adam şortun içinden bir şeyler işaretliyor. Taciz ediliyorum. Sakin ol şampiyon. Yunan sahil güvenliği geldi. Karasularımıza gitmemizi istediler. Ee, biraz biz itiraz ettik. Çünkü biz yasak bölgede değildik. Ee, değişik bir tekne geldi, siyah. Özel tim olarak tekneye atlamak istediler. Tayfalar izin vermedi. Küfürler, hakaretler. Ben daha üç yüz mil Hatay'dan üç yüz mil Bodrum'a kadar üç yüz mile seyir gelmişim. dört tane beş tane tayfam var. O beş tane tayfalar, iki tane tayfam kaldı. Korkudan bırakıp gittiler. Önce yaşadık. Geçen sene yaşadık. Bu sefer camlarımızı kırmışlardı. Bu sefer tekneye atlayıp kaptanları dövüyorlar. Biz izin vermedik. No problem. Koordinatlar. Türkiye'den uzak, uzaklığım. altı bin otuz sekiz yerde. Arkadaşlar, Yunan tacizi yine başladı. Her gün her gün tacizler. Ben balıkçı olarak bu mesleği bırakmayı bile tenezzül ettik. Bu insanlar yüzünden kendi karasularımıza avlanamıyoruz. Başka Yunan balıkçıları bizim Türk balıkçılarına saldırmaya başladılar. Tellerini koparmaya başladılar. Zarar vermeye başladılar.
Arkadaşa diyoruz ki burası Türk suları. Adam diyor ki bize Yunan sahil güvenliği, burası Yunan sah Yunan sahası diye. Buradan ağınızı toplayın gidiniz diyorlar. Ben ağımı toplarsam altı bin içine girmem lazım. Şu an ben altı binin içine girmek istemiyorum Türk sularına. Çünkü uluslararası olduğu için. Arkadaşlar şu an yanımızda duruyorlar. Yunan'dan altı mil otuz yedi yerde. Eşek Adası'ndan uzaklığım şu an beş mil iki yüz kırk altı yerde. Dün iki el ateş açtı havaya. Kafa işaretleri, kafaları kesme işaretleri, tayfalara küfür etme. Bıktırdılar ya.